Ne yapıyorsun Rüzgar?
Eser.
Masaj aleti gibi mi düşündün onu? Hadi bakalım, ben de oturdum şimdi.
Bütün hamurları döküyoruz sonra.
Bütün hamurları dökelim.
Anne ama.
Ver, ver açayım anneciğim. Hamuru ver açayım.
Bütün hamurları.
Şimdi ver bakalım.
Anne.
Al bakalım. Hı. Şimdi Rüya bir şey soracağım. Bunlar ne?
O
Bunlar şeyden değil mi ya? Marketten aldığımız sarımsak.
bu hani sen vermiştin ya, ben de onu makarna yapacağım.
Aa evet arkadaşlar, eğer sizin evinizde de böyle bir sarımsak ezici alet varsa bunun içine hamur koyup böyle bastırdığınızda tam bir spagetti oluyor.
Göstermemi isteyenler
Daha önce bunun videosu vardı zaten. Bugün başka bir şey yapacağız Rüyacığım.
Anne.
Efendim. Evet anneciğim, hamur.
Benim için fark etmez.
Bir sürü de oyun hamurumuz varmış.
Hangisi?
Arkadaşlar dur bir dur, anlatalım önce ne yapacağımızı. Arkadaşlar biz bugün oyun hamurundan popitlerle oyun hamurlarına şekil vermeyi deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Amacımız ne? Ben şöyle düşündüm. Ver popitleri. Şimdi ben popitimi aldım. Sen de aldın mı Rüya?
Anne, mama, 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 mama.
Mama değil. Ha bir daha söyle. Hamur. Evet al. Al burada hamur.
Aa, ne?
Evet. Ben maviyle mi yapsam acaba?
Ben yeşili yapıyorum.
Yeşille mi? Tek tek yerleştireceğiz. Sonra da arkadaşlar böyle yaparak çıkartmaya çalışacağız.
Oo, anne bak ne oldu?
Çıkıyor mu?
Bak.
Peki şu anda amacımız ne biliyor musun Rüya? Hepsini içine tek tek sokup ondan sonra çevirdiğimizde böyle bu şekilde böyle aynen çıkartmak. Yapabilir miyiz sence?
Aa, yapamayız, yapamayız.
Yaparız. Dur çıkartayım ben onu sana. Hangi renk? Bir dakika, o hiç kullanılmamış değil mi? O yüzden aldım. Bakabilir miyim ben?
O benim.
Tamam bakacağım sadece, var ya. Vallahi hiç kullanılmamış hamur varmış bizde. Ama Rüya bir şey söyleyeceğim sana. Bir daha oyun hamuru almaya gittiğimizde alacağımız renkleri bir önceden seçelim şu anda. Bak mavimiz var, kırmızı var, sarı var. Ondan sonra bir daha mavi var, bir daha yeşil var, bir daha yeşil var, bir daha kırmızı var. Mesela morumuz yok, pembemiz yok. Başka ne renk alabiliriz hamur, düşün bakalım. Ama bir daha gittiğimizde bu renklerden alalım.
Anne, baba.
Efendim? Evet anneciğim. O zaman ben başlıyorum.
Ben alıyorum. Anne, anne, baba.
Rüya mavi yapıyor arkadaşlar. Ben kırmızı. Popit içine hamur atıp şekil vermeye challenge başlasın.
Bir dakika, gelmiyor içinden.
Rüya çok güzelmiş ama onun rengi. Arkadaşlar bizde açık maviler var.
Kıvamı da harika.
Ama bunu böyle tam bir turkuaz mavisi ve çok güzelmiş.
Kıvamı.
Bu arada ben başladım arkadaşlar.
Kıvamı da.
Şöyle göstereyim popitimi. İlkini koydum. Bakalım nasıl olacak şekilleri. Böyle koyuyorum yavaş yavaş. Bunu da koyalım. Sonra düzeltelim. Hadi bakalım siz de yapın.
Arkadaşlar biz popitimizin içine...
Anneciğim.
Evet sen de şekiller yapıyorsun. Aferin sana. Şimdi Rüya arkadaşlar benimki de bitti. Göstereyim şöyle. Aa benim iki renk olmuş. Rüya fark etmemiştim. Bunlar böyle açık pembe, bu kırmızıymış. Şimdi Rüya bunları ters çevirme zamanı.
Aa bu benim. Bu benim hamurum.
Hangisi? Anneciğim bunların hepsi senin hamurun <laughs> zaten.
Hayır o rengi ben yaptım. O pembe renk.
Ha, rengi bulan sensin. Hadi o zaman çevirmeye başlayalım mı?
Evet.
1, 2, nasıl yapacağız?
Böyle arkasından tak.
Ben şöyle direkt çevirmeyi deneyeceğim. 1, 2, 3. Arkadaşlar çıktı mı sizce? Hayır, <laughs> aynen duruyor. Şimdi pıt pıt yapalım Rüya şöyle. Aa, ama ben böyle dur bir dakika. Şimdi böyle oldu mu bakayım?
Oldu! Oldu!
Arkadaşlar popitlerimizin ben hepsini birden çıkartacağım. Şöyle pink. Ay bu gelmedi. Pink. Pink, pink, pink. En son kaldırdığımda merak ediyorum. Sen nasıl yapıyorsun? Sen tek tek mi çıkartıyorsun? Birimiz tek tek çıkartıyor arkadaşlar. Ben böyle hepsini birden çıkarttığımı düşünüyorum. Bakıyorum. Kalan var mı? Kalan var mı? Yok sanırım. Açıyorum. Aa benimkiler gene çıkmadı. Benimkiler yine çıkmadı. Sadece şu çıkarttığımı çıkarttım. Başka yok. Öbürlerine bakayım. Arkadaşlar benimkiler olmamış güzel ya. Peki o zaman size bir şey soruyorum. Rüya'nın seninkiler güzel gidiyor, tamam mı? Gerçekten güzel. Bir de itiraf edeyim, onunkinin böyle şeyleri şuraları daha yumuşak olduğu için benimkinin daha düzgün olacağını düşünmüştüm ben.
Annem. Annem.
Ama olmadı. Peki Rüya, bunu çikolatayla yapmak ister misin?
Annem.
Erittiğimiz çikolatayı popite dökelim. Sonra da ters çevirelim. Ne diyorsun? Hem de çikolata kuruyacağı için daha güzel olur. Arkadaşlar eğer siz de diyorsanız bunu çikolatayla mutlaka denemelisiniz. Bize yorumlarda yazın. Biz de en kısa zamanda çikolatayla yapalım bu popit deneyini, olur mu? Ay çikolataları da yeriz ayrı ya, değil mi? Ay çok güzel olacak.
Bir de buz yapalım.
Buz mu? Düşünürüz. Rüzgar, hani de mama? Aa.
De mama!
Rüzgar, sende yok mu de mama?
Ama.
Hamurla oynuyorsun şu an, tamam. Nereye? Bak ablam oyun yapıyor sana. Sen süt iç diye.
Yarışma yaptık anne.
Yarışman ne anneciğim yarışmanın konusu?
Eğer bu sütü içersem ödülünü kazanacağım.
Evet. Evet. Sütü iç. Ödül ne? Rüzgar. Anneciğim ne oldu?
Onu verme.
Rüzgar bir şey diyeceğim sana, bak be. Hadi oturun sütleri için.
Anne al bunları ama Rüzgar'a verme.
Ver. Tamam.
Biri benim biri Rüzgar.
Tamam oturun. Sen de otur anneciğim. Aferin size.
Evet, aç bakalım hadi sen. Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle oyun yaparak kardeşine süt içirmen çok güzel bir şey. Çünkü süt çok faydalı Rüzgar. İçinde kalsiyum var. Kemiklerimiz güçlenir.
Anne şeker.
Dişlerimiz güç...
Ya.
Hadi Rüya, Rüya. Peki bir şey söyleyeceğim size. Sütünüzü ikiniz de bitirdiğiniz anda acaba ben de bir sürpriz mi yapsam size?
Evet.
Ne versem acaba size? Abur cubur mu istersiniz? Yoksa başka bir şey mi? Meyve mi? Ay, aklıma bir şey geldi senin için. Hem bu yaptığın iyi davranıştan dolayı.
Anne.
Kardeşine niye vermedin? <laughs> Tamam, seninkini de ben açayım, tamam.
Anne. Ben
Aç aç annem. Ben de önce Rüzgar'ı açıyorsun.
zaten rüzgarım.
Ha, anladım. O döküyor ya ilk başta. O yüzden mi üstünden içtim birazcık? Al, ben de sana yardım etmiş olayım. Peki o zaman sana soru geliyor ya. Hazır mısın? Arkadaşlar siz de söyleyin. Sütünü bitiren Rüya'ya kardeşini süt içirmeye teşvik ettiği için acaba bir makyaj videosu mu çeksek? Ne istiyorsa yapabileceği, özgür kalacağı, bütün makyaj malzemelerini kullanabileceği tek bir video. Ne diyorsun?
Evet.
Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Sizce böyle video çekelim mi? Yoksa cilde makyaj zararlı çekmeyelim mi? Yorumlarda bize yazın. Evet, şimdi başlıyorum.
Arkadaşlar en çok oy çekin derse makyaj videosunu çekeceğiz.
Efendim. Çekelim.
Ama en çok o çekmeyin ise çekmeyeceğiz.
Aynen öyle. Siz ne derseniz onu yapacağız arkadaşlar. Bu arada sütler bitti mi? Şimdiki ödülden bahsedelim. Şekerler için. 5, 4, 3, 2, 1. İç, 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 iç. Çek, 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 çek. Sıra sende. Çek, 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 çek. Uuu. Bakayım. Bitmiş mi? Oo, çok az kalmış. Bitince peki dem mama yapar mıyız? Ne oldu anneciğim? Baban da mı içsin süt? Şimdi sen iç bak.
Baba.
Bakayım. Ha, bitmek üzere Rüzgar, çok az kalmış. Hadi çek anneciğim. İç, iç, iç. Rüya sen ne durumdasın? Şişti mi yoksa karnın?
Bitti.
Oo, Rüya bitirdi. O zaman Rüya 1, 2, 3. Demam aldı şekerini, hemen aldı. Sen de mi bitti Rüzgar?
Onu biraz daha
Çok az var içinde, onu da bitir hadi. Tamam, iç onu. İç anneciğim kalanı. Bit, iç, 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 iç. Tamam, ah bitti.
bakayım.
O kadarca o içemez anneciğim. İçiyor mu? Aa, içti valla. O zaman Rüzgar bitirdin mi sütü? Süt bitti. Şekeri al. 1, 2, 3 de mama gelsin Rüzgar o zaman.
O zaman şöyle yapalım. De mama.
<laughs>